Evet can dostlarım, bir önceki videomda size kelleyi, paçayı, işte ayağı falan keçinin nasıl ayarladım, nasıl pişirdim, nasıl temizledim onu gösterdim, onu anlattım. Şimdi kellenin her şeyini hazırladım, etini falan biliyorsunuz nasıl çıkardım, bir önceki videoda göreceksiniz. Şimdi de pişirmesini, onu çorba haline getirmesini restoran usulü, yani bu güzel meşhur kelle paçacıların yaptığı gibi. Ondan sonra onu göstereceğim size dostlarım. Bakın bunu çok güzel izleyin. Gerçekten çok güzel bir şey. Böyle hemen suyun içine atıp yapmıyorsun, her şeyi karıştırıp yapmıyorsun. Evet, şimdi heyecanla onu yapacağım dostlarım. Bu arada da hepinize merhaba tekrar. İnşallah herkes iyidir. Ben iyiyim gördüğünüz gibi. Şimdi ben eğeyim şunu, görün. Şöyle eğeyim, eğeyim, eğeyim. Ha, beni görmenize gerek yok. Şimdi sarımsaklarım var. Sarımsaklarımı alıyorum. Şöyle bir alet almıştım. Biraz zor oluyor ama hani daha iyi sarımsak şeyleri de var ama olsun, neyse artık bahtıma bu. Bunu böyle bir çeviriyoruz. Oh, canını çıkartıyoruz sarımsağı. Tabii benim elim şişmeyecek de kimin eli şişecek dostlar. Ondan sonra şunları kenara alayım. Şöyle. Heh. Bunu bir güzel oh şöyle bir temizliyoruz şeyini. Atıyoruz sarımsaklarımızı içine. Hani ezersen sarımsağı, sarımsağın aroması çıkar. O çok önemli. Ah, aroması çıksın yani. Öyle kesmekle falan olmuyor. Neyse. Bunun da içinden çıkması zor. Neyse, çıktı. Hepsi çıktı. Şunu da koyayım. Bol sarımsaklı olsun. Ben severim. Bu şimdi pişirirken kullanacağım. Ha, öyle üstüne dökmeli değil. Bak göstereceğim size. Çok güzel olacak. Çok harika bir şey olacak, göreceksiniz. Bu arada mutfağımın dağınıklığını kusuruna bakmayın. Bir taraftan çekim yapmaya çalışıyorum. Bir taraftan yemek yapmaya çalışıyorum. Bir taraftan temizle falan zor oluyor tabii. Millet şanslı. Ah, milletin videosunu çekeni var. Kameramanı var. Benim yok ki, ben her şeyi tek yapıyorum. Ya tripodla yapmaya çalışıyorum. Neyse. Evet, şimdi bunu koyduk. Sonra dostlarım buna güzel bir şöyle bolca bir sirke. Oh! Bol olsun, güzel olur. Ondan sonra kaya tuzu koyalım. Şundan. Şöyle tuzumuzu da koyalım. Şimdi bu sosumuz kalsın burada. Şöyle bir kenarda bu kalsın. Bunu birazdan kullanacağız dostlarım.
Pardon, kalmasın ya. Limonunu unuttuk. Bir de buna limon sıkacağız. Bir tane enteresan bir limon şeysi aldım. Da bu limon da bu kocaman. Bu buna olmaz ki. Nasıl olacak bu iş, neyse. Olduğu kadar olmadığı kadar. Çekirdeği kaçmasın içine de bu böyle. Aslında normalde bunun kapağı var. Nerede? Şurada. <laughs> Doğru dürüst bir limon, minnacık bir limon olduğu zaman bunu kapatıp çeviriyorsun ama neyse, idare edelim biz şöyle. Her şeyim ilkel gördüğünüz gibi. Ve elle sıksam daha iyi. Bu ne ya? Allah Allah, çekirdeklerine bak. Hep beni rezil ettiniz aletler. Bunun burada incecik şeyi var. Oradan şunu döküvereyim bari. Şöyle bak. Oo. Heh. Şurada bir tane çekirdek kalmış, onu alayım. Ağzıma limon çekirdeği gelmesin. Hop. Siz biliyorum, eminim daha iyisini yaparsınız. Ben böyle yapıyorum. Oh, suyunu da sıkalım limonun bolcana. Nasıl bir limonmuş ya, maşallah. Bahçeden koparmış arkadaşım da. Bizimkiler diyor organik diyor, dev gibi limonlar. Heh. Şimdi bunu ayırıyoruz dostlarım buraya. Bu sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. O iyice bir karışsın, tuzu muzu bilmem nesi hallolsun orada. Şimdi bu dağınıkları ben sonra toplayacağım. Elimi tekrar yıkayayım. Günde 1500 kez el yıkıyorum. Heh. Şimdi pişirme şekline giriyoruz dostlarım. Telefonumun yerini ayarlayayım hemen. Evet, şimdi pişireceğimiz çorbamızı hazırlayacağımız Allah tasımızı ayarlıyoruz. Evet ve tasımızın içine sevgili dostlarım, şu suyu var ya, suyu. Şuraya koyarsam görürsünüz. Evet. Şöyle yağlı yağlı, yağ yerine de geçer. Şöyle üst kısmından, yağlı yağlı kısmından şöyle alıyoruz. Oh. Şöyle. Azıcık koyuyoruz. Tamam mı dostlar? Koyduk. Evet. Şimdi sen şöyle dur bakayım. Allah. Ocağımızın altını yakıyoruz sevgili dostlar. İsterseniz tereyağını sonradan ekliyoruz ama isterseniz koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. Sonradan kızdırıp ekleyebilirim. Bunu koyduk mu dostlar? Sonra şu güzel sostan istediğiniz kadar. Bu iyice karıştı mı? Karıştı. Şöyle. Oh. Şifa. Bu kadar yeter. Ben çok severim de neyse biraz daha koyayım. Koyuyoruz. Ondan sonra geliyorum.
Şöyle mis gibi kokan buranın yerlisinin yaptığı. Oh, çok güzel kokuyor Allah'ım. Şöyle pul biber istediğiniz kadar. Hop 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 koyuyoruz. Köpekler niye bağırıyor? Bunu da koyduk. Tamam mı? Şimdi şunu bir güzel şöyle karıştırıyoruz dostlarım. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Bayılıyorum. Sonra dostlar bu birazcık fokurdasın. Benim bir önceki videoda ayıklama şeklini gösterdiğim. Tabii benim gibi mincik mincik lime lime etmeyebilirsiniz. Tane tane de ayıklayabilirsiniz. Ben lime lime ettim, hani içinde minnacık bir kemik bile kalmasın diye. Bir güzel dostlarım, bu arada göbeğim görünüyor. Sadece göbeğim, beni göremiyorsunuz çünkü <laughs> videoyu ektim. Telefonu eğdim görmeniz için. Tamam mı? Şimdi bu kaynadı mı? Evet. Yiyeceğimiz kadar şöyle. Oh, bu güzel bu. Ay bir güzel koktu ki anlatamam size. Ben biraz daha yerim. Bugün çünkü başka yemek yemedim. Heh. Şunu da bir koyduktan sonra sevgili dostlarım bunu bir güzel şöyle hafifçe böyle bir pişiriyoruz. Çok hafif. Ay gene ağzımı sular akıyor. Şunu azıcık kaldırsam hem beni hem onu görebilir misiniz? Şöyle görürsünüz ya. Bak böyle olunca oluyor. Ben biraz eğilirsem <laughs> ben de görüneyim yani. Şöyle eğileyim. Azıcık daha <laughs> ileri biraz daha kaldırayım. Heh. Görünüyor muyum? Görünüyorum herhalde. Heh, oluyor. Heh, biraz yamuk yamuk oluyor ama oluyor olsun, ne yapalım. Yamuk olsun. Ama yamuk da güzel olmaz ya. Niye bu böyle oluyor? Allah'ım yarabbim. Sinir oluyorum. Şu tripod kullanmayı da bilmiyorum ben ya. Hiçbir şey bildiğim yok. Bakın bunu böyle güzel kaynatıyoruz. Oh. Allah'ım şu güzelliğe bak ya Rabbim. Şimdi bunun içine suyunu ekleyeceğiz birazdan. Şunlar şöyle bir güzel bir emsin o baharatı, o şeyi şöyle bir güzel emsin dostlarım. Güzel güzel emsin şöyle. Oh. Ay çok güzel kokuyor. Ya bunu yemeyenler nasıl yemiyorsunuz? Bu o kadar şifa bir şey ki dostlar, yiyin. Yiyin gari. Oh. Sonra dostlarım şöyle bir tadına bakayım mı? Allah'ım çok güzel ya Rabbim ya. <clears throat> Ve şu an kaynadı, bir güzel hermelenmiş. Suyundan da koy. Huyundan da koy. Oo. Heh. Arkadaşlar bunu da koyduk mu? Bunun şu güzelliğine bakar mısınız? Şuna. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Ah, çok güzel. Evet, şimdi bu kaynayacak. İsterseniz üstüne güzelce bir tereyağı <clears throat> şey yaparsınız. Adını söyle. Telefonu elime alıp denesem. Neyse, bunu bitirebilirim. Güzel böyle tereyağı kızdırıp bir de tereyağı dökersen muhteşem olur. Ben tereyağı dökmeyeceğim. Çok ağır olmasın. Restoranlarda üstüne zaten böyle tereyağı getiriyorlar. Ben almıyorum, istemiyorum diyorum. Sadece kendi suyu olsun diyorum. Bakar mısınız? Hani bunu yemeyince ne yapacaksın ya? Bu yenmez mi Allah'ım? Bence bu benim yaptığımı yeseler bence hep kelle paça yerler gibi geliyor. Çünkü hiçbir kelle paça, yani kellenin paçanın şeyin filan hiç kokusunu filan duymayacaksınız. Hiç kokusu mokusu yok. Her şeysi gitti. Bütün kokusu filan gitti. Tuzu biraz az mı bakayım? Tuz az. Birazcık tuz koyayım. Azıcık kaya tuzu koyuyorum zaten. Heh. Allah, bu şimdi kaynayacak ve ben bunu içeceğim. Benim ağrıyan kemiklerime, o kötü tümörlere böyle bir kovalasınlar. Bu aldığım, bundan aldığım vitaminler onları bir yok etsinler, uyutsunlar. Bana şifa olsun. Ben bütün kanser hastalarına veya bağışıklık sistemi işte düşük insanlara, herkese bunu öneriyorum dostlarım. Mutlaka bunu yapın. Yani en azından haftada bir kere. Mesela ben şimdi işkembe falan da yapacağım. Onu da size anlatacağım. Mesela o çok geldiği zaman hani onu buzluğa böyle haşladıktan sonra koyarsın. Buzlukta istediğin zaman çıkarırsın. Hatta suyunu da böyle poşetlere koyup şeylere koyup buzluğa atabilirsin. Hani çok olursa. İstediğin zaman bu şekilde şeyini eklersin. İşte etini metini, işte sosunu mosunu taze yaparsın, eklersin. Üstüne de suyunu koyarsın. Böyle oturursun, bir güzel afiyetle de yersin. Özellikle çocuklarınıza falan da mesela yedirseniz çok iyi. Ben niye bunu kaldırayım artık ya? Onu gördünüz zaten siz. Heh. Ben eğile eğile bir helak oldum. Heh. Bari videoyu da bitireyim dostlarım. Evet, bunun da kelle paçanın da sosunu mosunu pişirmesini size iyice gösterdikten sonra ben şimdi afiyetle yiyeceğim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hepimize şifa olsun. Siz de yapın, siz de yiyin. Bay bay.